Welcome to Summoner's Rift. thirty seconds until minions spawn.
All as confident as you.
There is like me.
Drive me into the flesh.
Minions have spawned. First blood.
I learned from a young age to embrace the shadows.
Darkness is a star.
Slain an enemy.
Çok iyi başladı erken oyun, ne diyeyim yani. Bir seviyeden önce iki kill aldık camp verip. Bezat bir bölüm aynı sıra olacak zaten. E yok. Bir tane kontrol alıp şeye koyalım da şu girişe. Adam cirt atmasın ormanda. Oyun boyunca onu yapacak gibi duruyor.
Has been slain.
La la lom la la lom. X bir bayana geçeceğiz. Şunu bir, bir şey yapalım. Çıkalım. Herkes Discord'dan çıkıyor büyük ihtimalle. Tepede koysunlar. yirmi iki ses. Yani bu saatin dönüp gelmiş. Hemen top side'e gank atalım. On last iyidir diyelim.
An ally has been slain. Killing spree.
Güzel. Bizim adam T P'si var. Dokunmayacağım. Basar T P. Yani infoyu ben almayacağım herhalde. Bu hafta siz varsınız şu anda. Yani bir ward atsan görürüz yani, ne diyeyim. Görüş mörüş atsan. Bir atmak yerine tıklarım, kazanırım. Yani adamın ormana girseydim keşke, daha worth olurdu.
Executed.
Kuşla. Ne yapıyor abi ya?
Enemy has been slain.
Okey. Proxy'de bir tur daha keserim. Flash artı şey de harcadı.
Yok, proxy'de kesemem. Çünkü rakip jungle infosunu bilmiyoruz. Double harcarsa oynarım. Push'ta burası o zaman ya. Yani biraz erken push atılsa dive daha rahat atılır da. Boşuna kontrol ward ve şey harcadık ya. Oyunda önemli hiçbir şey atılmadı şu ana kadar.
Enemy has been slain.
Flash attı. Adamın mavisini çalacağım. Sonra clear'ı devam edeceğim.
Underestimate me at your peril.
Of, bu can sıkmaya başladı ama ya. Yok ya, hiçbir şey olmaz buradan. Clear'da. Gene hiç ward bir şey yok. Hani nasıl bir, bir şey bu anlamıyorum ki. Yani ward clear ya da hiç düzgün clear yok. Oyunda onu anlamıyorum ben nasıl olabilir. Buna geleceğim, keseceğiz ya. Of course. Ne oynamıyor muyuz?
Slain an enemy.
Yani çok güçlü forma alıyor mu falan bir şey de yani oyunda F Q'm var. F Q var diyorum. Oyunu yapması gereken kendi rolünü yapmadığı için gene zor bir oyun var yani. Eğer ki oyunu güzel güçlü başlasan bile oyunda yapılacak daha nice şeyler var ama yapılmıyor. Yaptırmıyorlar da. Top side yürüyor. Geliyorum ya, keseriz onu. Yani adam demiş skip skip ata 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 oyun oynuyor. Değil mi? Buradan bir de bakmam gerekiyor. Bizimkiler ölmezse mavi alıp gelirim. Yok ya, midi midi bakmak da önemli.
An enemy has been slain.
Okey.
Turret plating will fall soon.
Aynen. Geldi kol susun ya. Kesin.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Hmm, tilt.
You were not chosen to live.
Olabilir öyle.
I am everywhere.
Orman dönelim ya, direkt alıp vakit kaybetmek yerine. Gromp alalım, base atalım, restart atalım. O vakit kaybı ya. Orada Zed'i kesmeye çalıştım, ölmedi yani. Yapacak bir şey yok.
I return stronger.
Base atalım, red, red'den bota doğru clear atalım. Oynarken bitirmek istiyorum da kendi gücümden feragat edip bitirmek istemiyorum. O beni ilgilendirmiyor. Takımı güçlendirecek şey için kendi gücümden feragat edemem, şu anda çok güçlüyüm. Normal eşit gitse matchup'lar feragat ederim de yok. Eşit dediğin yani.
Adam onu alacak. Alabilir çünkü hakkı gibi bir şey herhalde. Sonra ben gideceğim top lane'de adamı keseceğim. Ult yok. Ultinin olmaması üzücü. Ama şöyle bir şey var. Yani bu. Ignite'dır her şey falan gitsem de önemli değil yani. Ne yapalım? Adamın bot ormanına dönmek daha worth ya. Daha worth'tü. Tek başıma alırsam biri vurmazsa olmaz yani. Zaten dümdüz gidelim biraz sahibini alalım.
I live in shadow.
Yani.
Better option.
Kaçmaya çalışıyordu yani. Gideceği yolu biliyorum.
Be
Eziyet. Totemi kıralım.
build the body, free the body.
Abi bu oyun Death Dance artı Malmartus almam gereken bir oyunlardan ya. Rakip takımın hepsinin fokusunu yiyeceğim de rakipte troll var yani, öyle pozitif yanı var. Es troll Elise elli ellisini denedi. Oyun başı yapamadı, bitti oyun yani onun için.
This may take a while.
Öyle gidişir. Alalım bunu.
It did not have to end this way.
Adam iyi dileniyor da. Yani. Bot kuleye yürüdüm, bot kuleye alalım. Olmaz herhalde orada ya. Bir daha daha pushlayacağım.
When I was formed by the uncaring prophets.
Buna vurmayacağım. Vakit kaybı. Onun gidip rakibin ormanına dönelim. Zed de geliyor. Uğraşmayalım. Sonra biz atalım. Acayip güçlü bir şekilde gidelim. Tekleyelim adamları. Dead'den sonra artık marker alırsam rakipte beni hiç kimse kesemez. Zaten damage'im yettiği için hepsini keserim. Öyle deneyeceğim. Geçiş marker alamıyorsa okey. Böyle alıp çıkacağım. Kimse beni kesemez. Shutdown'da korurum baya. İyi olur. Çünkü oyunda geri dönme yolları kill ve shutdown ya. Başka bir geri dönme yolları yok. Zaten oyunu kaybettiler. Dead'den sonra ya? Atakan diyor. Atakan'ı tek yürümem vardı. Onun yerine bizimkilerle birlikte kuleye vururum. Gold da alırım en azından öyle diyeyim. Hmm, hmm.
You.
Takımcak mı yürüyoruz? Okey, olur o zaman. Clear'e devam. Bayağı görüşlü bunlar ya. Adamlar bayağı görüyor yani. Ha, ben biliyorum ki çarım vuruyor benim.
You die and are forgotten.
Yanında tek team yok. Özellikle açında.
No way out.
Yani bitmez kolay kolay ya. Xbox'ı altına koysa patlatırdı götünü de.
Your team has destroyed an inhibitor.
Blade.
Gayet iyi. Onu vurdun Z. Not diyor. Aa, bizim takım beklemek lazım yavaş yavaş. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Ha, güzel.
Destroyed a turret.
Hmm, hmm, Güzel bomba combo oldu. Onu itmesen keserdim ya. Flash atıp da. Şimdi kesemem onu. Enti.